Ya beyler, ayıptır söylemesi ne bu? Şey mi? GM çarı mı bu? Bu ne oğlum? Dayı bu çar GM çarı bu arada.
Particles traveling near the speed of light do decay more slowly than stationary particles.
Bence. Bilmiyorum. Normal bir insanın böyle bir çar yapması bana normal gelmedi.
As strange and counterintuitive as it seems, time dilation is a law of
Bir tane Dark Lane 8 var. ÇD 8 var. FS 8 var. Ne bu şimdi? Kamera şakası değil mi? Kanka ben acilen skill'leri diziyorum. Tamam mı? Selçuk'un çara girdim.
Evet.
Böyle bir şey yok kanka. Kanka Dual 8 Shadow Dagger. Tamam mı?
Bakalım. Dual 8.
Shadow Dagger. Artı 0 CS. Artı 8 Flame Shard. <laughs> Artı 8 TD. 8 shell seti var, sadece donlu 8 çitin.
Bakayım.
Kanka bu ne amına koyayım?
40, 50, 60, 70, 80 GB var.
Kanka normal bir çar değil ya. Dur bir skill dizeceğim kanka. Çarın tadını almak istiyorum. Tek atmam lazım.
Kaç?
AP'si şu an 2948. Dex Battle. Red Pot da bastım, bir daha bakacağım. 3160 kanka. Busları defans ama.
Oha.
VS'lik kırmış evet. Relic 20. Bir tane vurayım lan.
Vuramıyor.
Aga be. Tovan at kardeşim, yok söyleyeceksin.
10. 10 hakikaten.
Attın o tovunu, hadi inanıyorum ben sana.
Traveling close to the speed of light is a kind of elixir of life.
Aa öldü. Hayır oğlum, bu adam farmda ne iş var?
Because time slows down close to the speed of light, special relativity provides us with a means of going to the stars.
Bu itemleri bu GB farmla yapamaz. Ya yok kanka. Ayakta NP geliyor ayakta. Zınk. Ama ezik skill'de kesiyorum lan. Kase gitti. Pazardan 5-6 GB 7 FS çarılıp 8'e mi atsak ya? Adam 70 skilliyle öldü lan. Ayı boğan. Yani bu çarlara ne yapsın adamlar ya? <laughs> Adam yok oluyor lan.
Psst. Dans dans. Sürekli el mi gelecek böyle? Ne oldu lan buna? Adam ölmüş.
Gel baba gel dümdüz. Düzden
Allah adam dev atmış, hiç umurumda değil. Zaten ölmeyeceğim için. Oraya CC atarım işte. Murat!
Get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before.
CC nerede ha?
Now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. So we can fly again.
Kanka sen o çarla beni kes, tamam, ben oyunu direkt sileceğim bak. Şu diğer adama diyorum ha Ramo. Bir saniye dostum.
Emekli.
Hazırım kanka.
Hazır mısın?
Evet.
Bas tozunu baba.
Bastım hadi.
Ben canını nasıl açacağım böyle?
Kanka sen benim canımı açamayacaksın. Sor bir niye diye. Niye diye bir sor kanka.
Sen beni böyle yavaş yavaş keseceksin he.
Tabii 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 tabii. <laughs> Evet kanka harbiden açılmıyor.
Ben yapacak hiçbir şey yok kanka.
Yok da kanka ya. İtem üstünde de öyle böyle ne zevki çıkacak.
Kardeşim ne item eşitlemesi ya. Üf.
Oğlum o çara yapabileceğim bir şey yok ki. Bir de şöyle deneyim o zaman.
Bir tane de şu adamla atayım bakayım. Gel bakayım kardeş.
Ben
Yaptım küçük mana. Adamda kaç tane mana var bir bakacağım. 3544 tane manası var. Şuraları bir kapat ya.
Freedom, I never had the chance to run. Leave behind the said and done. Figure out what's to come. Reasons, all the bigger things I can't ignore.
Küçük manaya geçtik. Burada basamayız.
I'm forgetting what I came here for. Gotta get ahead of something more. So I think I found a new way out, way beyond a shadow of doubt. 'Cause I can't breathe.
Adam yolun sonuna geldi ya.
And I guess I could be stronger now and leave it up to fate somehow. But I'm doing this for me.
Zınk. Bir tur ben atayım ya. Okan. Ama bu çar çok itemli kanka. Master'ım nerede? Ha, bir dakika. PK'dan geldim değiştirmişim. Tamam. Hazırım kanki ben. Basayım mı toz? Let's go bastım.
Give it up, baby, you're not fooling anyone. Always going on and on. Can't you keep it to yourself for once? Oh, I think I found a new way out, way beyond your shadow of doubt. And I can't breathe. Oh, I hope you're keeping.